Evet değerli yatırımcılar, bu da diğer videonun devam videosu niteliğinde. Biliyorsunuz Bitcoin dolar sinyalinden sonra açtığım pozisyonu kapatmıştım yaklaşık 1400 dolarlık bir karla ve ikinci bir pozisyonu açacağımı size söylemiştim. Bitcoin'deki kar marjının ne kadar yüksek olabileceğini özellikle kaldıraçlı Capital Euro platformunda yine belirtmiştim. Hatırlarsanız şekerimiz de 200, 150 ile 200 arası gidip geliyordu. Kar şu an 600 oldu. Onu artık kapatacağız. Ancak bizim esas fokuslanacağımız, odaklanacağımız yer Bitcoin karımız. Değerli yatırımcılar, 12.500 gibi bir kar var burada. 1400'de almıştık. 14.000 dolarlık bir kar. Bağlanan para burada 5'te 1, yani Bitcoin kaç paraysa onun 5'te 1'i ile bir lota giriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi kar 13.000'i buldu. Ve bu sinyali verdiğimden itibaren şu ana kadar yaklaşık diyebilirim ki size 3 ya da 4 saat ya geçti ya geçmedi. Ve görüntü itibariyle 15.000 dolarlık bir kar almış olacağız sadece bu sinyalden dolayı. Evet, eğer Capital Euro'da işlem yapmak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun altında linkimiz var. Kayıt olarak bize gelebilirsiniz. Bu sinyaller ücretsiz olarak WhatsApp üzerinden benim tarafımdan gönderiliyor. Herhangi bir ücret veya kesinti komisyon ödemiyorsunuz bize. Sadece ücretsiz bir hizmet. Bizim kazancımız zaten yapmış olduğunuz işlemlerdeki lotlardan ve spreadlerden kaynaklı bize aktarılıyor. O nedenle herhangi bir karınıza ortak yok burada. Burada görmüş olduğunuz ve kapatmış olduğunuz kar sizin direkt hesabınıza, cebinize girecek olan kardır efendim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.